Merhaba sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi dolgulu, yumuşacık, tadına doyamayacağınız şahane bir bazlama tarifim var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle bazlamamızın hamuru için uygun bir tavamızın içerisine bir su bardağı su, bir su bardağı süt, kullanmış olduğum bardak ölçülerim iki yüz elli mililitrelik. Su ve süt karışımını ocakta ılık olacak şekilde ısıtıyoruz. Bu arada karıştırma kabımızın içerisine bir yemek kaşığı instant maya, bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve ılıttığımız su ve süt karışımını karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Tuz, şeker, maya tamamen eriyene kadar bir çırpıcı veya kaşık yardımıyla karıştırarak erimelerini sağlıyoruz. Bu arada sıvı yağ eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Çeyrek çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edip tekrar karıştırma işlemimize devam ediyoruz. Ve şimdi unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bu tarifte toplamda dört su bardağı un kullandım. Fakat bu miktar sizdeki bardak ölçülerine göre veya kullanmış olduğunuz ununuzun kalitesine göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Lütfen siz de eklerken kontrollü ekleyin. Öncelikle unumuzu azar azar ilave edip bir spatula veya kaşık yardımıyla hamurumuzu toparlıyoruz. Sonrasında elle yoğurma işlemine devam ediyoruz. Ben hamurumu toplamda beş dakika aralıksız yoğurdum arkadaşlar. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamurumuz yumuşak, görmüş olduğunuz gibi hafif ele yapışan bir hamur olacak. Artık yoğurma işlemim bitti. Üzerine streçle kapatıp en az yarım saat üzeri örtülü bir şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Tam yarım saat sonrasında hamurum bu şekilde mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kabardı arkadaşlar. Üzerindeki streç filmini kaldırıyoruz. Daha sonrasında hamurumuzun havasını alıyoruz. Çok az un serpmiş oldum tezgahımın üzerine. Havasını aldığım hamurumu alıyorum.
Hamurun kıvamı o kadar güzel ki arkadaşlar, yumuşacık. İstediğiniz şekli kolaylıkla verebileceğiniz kıvamda. Yuvarlamış olduğum hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Her parçadan dört tane beze, yani toplamda hamurumuzdan sekiz tane beze çıkartıyoruz arkadaşlar. Bütün bezelerimizi eşit bir şekilde şekillendiriyoruz. Bazen bezelerde büyük küçük olabiliyor. Bunları da siz şekillendirirken arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Uygun bir tepsimizin içerisine çok az unluyoruz. Daha sonrasında şekil vermiş olduğumuz bezelerimizin hepsini tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. Tekrar bezelerimizin üzerine çok az unluyoruz arkadaşlar. Bezelerimizin üzerine temiz bir mutfak poşetiyle kapatıyoruz. Bu şekilde en az bir on on beş dakika mayalanmaya, yani dinlendirmeye bırakıyoruz. Bezelerimiz dinlenirken biz de iç malzemesini hazırlayalım. Bir kase kaşar peyniri, küçük bir kase ince ince doğranmış maydanoz, küçük bir kase beyaz peynir. Tüm malzemelerimizi birbirine geçene kadar güzelce karıştırıyoruz. on beş dakika sonunda görmüş olduğunuz gibi bezelerimiz çok güzel kabardı. Hemen iç malzemesini doldurmak için tezgaha bezemi alıyorum. Parmak uçlarımıza çok hafif bir şekilde dokunarak bir kahvaltı tabağı boyutunda açıyoruz arkadaşlar. Zaten çok yumuşak bir hamur olduğu için bu aşamada sizi hiç zorlamayacak. İçerisine iç malzememizi dolduruyoruz. Tüm uçlarını güzel bir şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Uçlarını çok güzel bir şekilde birleştirip iyice sıkın. Daha sonrasında elinizde yuvarlayıp beze şekli verin. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Bezemizi tezgaha alıp parmak uçlarımızla yavaş dokunuşlarla bir kahvaltı tabağı boyutunda hamurumuzu açıyoruz. Sonrasında içerisine iç malzememizi dolduruyoruz. Uçlarını çok sıkı bir şekilde iyice birleştiriyoruz. Buraya dikkat edin arkadaşlar, yoksa pişirme esnasında e, içinden malzemesi çıkabiliyor. İyice elimizle sıktıktan sonra tekrar beze şekli veriyoruz. Bütün bezelerimizi aynı işlemi uyguladıktan sonra tekrar tüm bezelerimizi altı unlu tepsimizin içerisine alıyoruz.
Üzerlerini tekrardan mutfak poşetiyle kapatıp on beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Bu bazlama tarifim aslında çok kolay. Sadece bekleme aşamaları olduğundan e, yapımı belki biraz uzun sürebilir. Onun dışında gerçekten çok pratik oluyor. Tekrar on beş dakika sonunda bezemizi tezgaha alıp hafif dokunuşlarla açıyoruz. Hamurumuzu açarken arkadaşlar lütfen dikkatli olalım. Biliyorsunuz ki iç malzemesini doldurmuştuk. İç malzemesinin dışarıya çıkmaması için açarken e, yavaş ve narin bir şekilde açalım. Elimize çok az bir şekilde açmıştık. Daha sonrasında merdane yardımıyla yaklaşık bir yirmi santim boyutunda açıyoruz. Hemen sizlere şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar ikinci bezemi de göstereyim. Öncelikle elimize çok az bir şekilde açıyoruz. Daha sonrasında merdane ile hafif dokunuşlarla iç malzemesini dışarıya sızdırmadan yirmi santim boyutunda olacak şekilde hamurumuzu açıyoruz. Açmış olduğumuz bütün bezelerimizi temiz bir örtü üzerine yerleştirelim. Daha sonrasında üzerine temiz bir örtüyle tekrar kapatıp en az bir on beş dakika bu şekilde dinlendiriyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz tavamızın içerisine bazlamalarımızı alarak pişirme işlemine başlıyoruz. Orta ateşte bu şekilde ara ara çevirerek bazlamalarımızın kabararak pişmesini sağlıyoruz. Bu aşamalarda ocağınızın altını yükseltmeyin arkadaşlar. Orta ateşte pişirin. Alt taban piştiğinden emin olduktan sonra bazlamamızı ters çeviriyoruz. Daha sonrasında üzerine tereyağı sürüyoruz. İsterseniz benim gibi bu şekilde sürün. İsterseniz bütün bazlamalarınız piştikten sonra tereyağınızı eritip üzerlerine sürün. Bazlamamın alt kısmında piştiğinden emin olduktan sonra çok az miktarda tereyağını alt kısmı için tavamın içerisine alıyorum. Tereyağı tamamen eridikten sonra bazlamamızı tavamızın içerisine birkaç tur döndürüp daha sonrasında ters çeviriyoruz. Bu şekilde de bir otuz saniye bekledikten sonra artık bazlamamız pişti. Tavadan alabiliriz. Bütün bazlamalarımıza aynı işlemi uyguluyoruz. Orta ateşte ara ara çevirerek pişiriyoruz.
Bu tarifimi denedikten sonra kesinlikle favorilerinizin arasına gireceğini umut ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olup zil butonunu aktif ederseniz yeni gelecek olan tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Umut ediyorum ki bu tarifim kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerle görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.